yalnız değiliz. Bir ufka vardık ya artık, yalnız değiliz sevgilim. Gerçi. Gerçi gece uzun, gece karanlık. Ama bütün korkulardan uzak, bir sevdadır böylesine yaşamak. Tek başına, ölüme bir soluk kalar. Tek başına, zindanda yatarken bile asla yalnız kalmamak. Şafakları ben balığa çıkarım. Akan, akmayan sularda, benim bütün tezgahlarda paydosa giden bir bahar akşamı dünyada. Ben dört duvar arasında değilim. Pirinçte, pamukta ve tütün değil. Karaca da, çukurova ve cibalide. Zehirli kör yılanları ve sıtmasıyla gün 24 saat insan avında. Kar Karaca Dağ'da çeltikler bir kız çocuğunun gözyaşı gibi Ayak bileğinde bir dizi boncuk, Sol omzunda nazarlık, Dağ başında unutulmuş, üşümüş, Minicik bir aşiretin kızının, Damla damla berrak olur pirinci. Kamyonlarla, katır kervanlarıyla, Beyler sofrasına gider. Çukurovam, kundağımız, kefen bezimiz, Kanı esmer, yüzü ak, Sıcağında sabır taşları çatlar, Çatlamazdır kadın yüreği. Dilerse buluttan ak, köpükten yumuşak verir pamuğu. Külhan kavgacıdır delikanlısı, ünlü mapushanelerinde Anadolu'nun. En çok Çukurovalılar mahpustur. Dostuna yarasını gösterir gibi, bir salkım söyde su verir gibi. Öyle içten, öyle derin. Türkü söylemek, küfretmek Çukurova yiğidine mahsustur. Tütünü bilir misin kız saçı demiş zeybekler. Su içmez her damardan. Yerini kolay beğenmez. Üşür, naz eder. Darılır. İki yaprak arasında kıyılmış bir parçası var kalbimin. İncecik ak ah kağıtlara sarılır. Dar vakit yanar da verir kendini. Dostun susan dudağına. Sokaklardan, kıyılardan, gök mavisinden. Ekmeğinden, can evinden ayrı düşmeye. Yani bütün hasretlerin kahrına ve zehrine çaresiz kalmaların ilk nefeste hızır gibi yetişir. civalide sarılan cigaranın tütün işçileri yoksul, tütün işçileri yorgun ama yiğit, pırıl pırıl, namuslu, namı gitmiş deryaların ardına vatanımın bir umur.